Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, lezzeti şahane olan karamelli etimek tatlısı tarifi paylaşmak istiyorum. Gerçekten harika bir tadı var. Yapımı da son derece kolay. Bu tatlıyı dün arkadaşlarımızla bahçede buluştuk. Korona dolayısıyla artık bahçelerde buluşup oturup konuşup sohbet ediyoruz. Oradan görüntüler de paylaşıyorum. Şimdi tarifine geçeceğim. Öncelikle karamelini hazırlayalım. Bir tavanın ya da tencerenin içerisine bir su bardağı şeker alıp altı kısık olacak şekilde erimesini sağlıyoruz. Çok fazla karıştırmayınız. Şeker kendi kendine eriyene kadar böyle bekliyoruz. Şimdi şekerimiz eridi. İçerisine 1,5 su bardağı su döküyoruz. Su dökme esnasında biraz dikkat ediniz, etrafa sıçrayabilir. Gördüğünüz gibi ilk döktüğümüzde katı halde oluyor. Daha sonra bu sıcakta yavaş yavaş tekrar eriyecek. Karamel şurubumuz daha çabuk soğusun diye ben bir tencereye aldım ve soğumaya bıraktım. Şimdi etimekleri borcama dizmeye başlayabiliriz. Bu tatlı için bir tam paket etimek kullandım. Ayrıca 2-3 tane kadar da kırarak boşluklara yerleştirdim. Gördüğünüz gibi kenarlarına kırarak yerleştirdim. Şimdi ılımış olan karamel sosumuzu her tarafına gezdirelim. Bu ıslatma işlemini normal şekerli su ile de yapabilirsiniz. Fakat karamel sosuyla daha nefis ve lezzetli oluyor. Bu ölçü bir büyük borcam için tam yeterli geliyor. Karamel sosu her tarafa eşit ölçüde dökelim ve bir kenara ayıralım. Şimdi üzerine muhallebisini yapmaya geçebiliriz. Bir tencereye 3 kaşık şeker, 3 kaşık un alıyoruz. Üzerine 2,5 su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyerek açalım.
Bu arada bardak ölçüm 200 miligram. 2,5 bardak oldu. Şimdi karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Katılaşmaya başlayınca ocağın altını kapatalım. İçerisine 200 gram şimant kattım. Siz Türkiye'deki dostlarımız tuzsuz labne peyniri katabilirsiniz 200 gram kadar. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket krem şanti tozu katıyorum. Üzerine bir su bardağından biraz az olacak şekilde sütü yavaş yavaş dökerek açıyorum. Soğuk süt olması lazım. Güzelce karıştıralım. Daha sonra blenderdan geçiriyorum ki pürüzsüz olsun. Kremamız da hazır. Kremamızı güzelce tepsimizdeki etimeklerin üzerine yayalım. Siz isterseniz iki kat da yapabilirsiniz ama ben genelde tek kat yapıyorum. Ya da isterseniz sade krem şanti tozunu sütle çırparak onu da sürebilirsiniz. Öyle daha lezzetli olur fakat daha fazla kalorisi olduğu için ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Böyle de çok lezzetli oluyor. Biraz da kalorisi az olmuş oluyor. Krema sürme işlemi de bittiğine göre şimdi üzerini süsleyebiliriz. Ben üzerini Hindistan cevizi, yalancı fıstık ve kırık fındıkla süsledim. Siz istediğinizde süsleyebilirsiniz. Tatlıyı süsleme işlemine yalancı fıstıkla devam ediyorum. Yalancı fıstığı nasıl yaptığımı daha önceden paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yalancı fıstığı mutlaka yapın. Dipfrizinizde bulunsun. Süslemelerde kullanırsınız. Gerçek fıstıktan daha güzel renk verdiği için ben genelde çok tercih ediyorum.
Biraz da fındık kırığıyla süsleme yaptım. Kavrulmuş fındık kırığı. Bu kadar kolay ve nefis bir pasta, tatlı. Sizler de deneyin, hak vereceksiniz. Ve böylece tatlımız hazır. Bir de böyle görüntüsünü paylaşayım. Bulunduğu ortama göre pastanın rengi değişik çıkmış. Dışarıda daha güzel görünüyor. Bahçede çektiğim görüntülerle videomun sonuna doğru yaklaşıyorum. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Mutlaka bu harika tatlıyı denemenizi öneriyorum. Arkadaşlarımız da gördüğünüz tatlılar getirmişlerdi. Videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.